Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. 5. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 1. dönem 1. sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Hepinize başarılar dilerim. Sizler için çalışmaya devam ediyoruz. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım. A bölümüyle başlayalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen kelimelerle doldurunuz. 5 tane boşluk doldurmamız var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan. 1. Allah'ın Celle Celaluhu bazı güzel isimleri vardır. Bunlara ne denir? Esma-i Hüsna denir. Hemen yazıyorum Esma-i Hüsna'yı, yukarıdan eliyorum. 2. Allah'ın Celle Celaluhu yeryüzündeki bütün canlılara merhamet etme ismine denir. Bu Rahman mıdır? Rahim midir? Tabii ki de Rahmandır. Allah Teala dünya üzerindeki bütün canlara merhamet etmesine Rahman denir. Ahirette müminlere, inananlara sadece merhamet etmesine de ne denir? Rahim denir. Karıştırmayalım ikisini. Yukarıdan Rahman'ı eliyorum. 3. Allah'ın Celle Celaluhu bir tek ve eşsiz olduğuna inanmaya, Allah'a ortak koşmamaya denir. Bu nedir? Tevhiddir. Tevhid inancıdır. Hemen tevhidi yazıyoruz. Yukarıdan eliyorum. 4. Dua etmek Allah ile neyi kurmaktır? İletişim kurmaktır, irtibat kurmaktır. Hemen yazıyoruz. İletişim. Yukarıdan iletişimi eliyorum. 5. Peygamberlerin hayatlarının Kur'an-ı Kerim'de anlatılmasına ne denir? Kıssa denir. Kıssayı da yazıyorum. Yukarıdan eliyoruz. B. Aşağıda verilen ifadelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y harfi koyunuz. 5 tane doğru yanlışımız var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan. 1. Allah Celle Celaluhu her şeyi bir düzen içerisinde yaratmıştır. Doğru, çevremizi, kendimizi gözlemlediğimizde her şeyin bir düzen içerisinde olduğunu görürüz. 2. Nemrut Hazreti İbrahim'i ateşe atacağı zaman Hazreti İbrahim korkmuş ve putlara inanacağını söylemiştir. Yanlış, tam tersine korkmamıştır. Allah'a teslim olmuştur ve ateşte Hazreti İbrahim'i yakmamıştır. İkinci madde yanlış. 3. Evrendeki oluşumlar canlıların dünyaya gelmesi kendiliğinden ortaya çıkmış olaylardır. Yanlış, evrendeki her şey canlıların dünyaya gelmesi kendiliğinden değil, bir yaratan vardır, bir düzen vardır. Onu da Allah-u Teala yaratmıştır. Üçüncü maddemiz de yanlış. 4. Dua sadece namazlarda yapılır. Yanlış, dua namazlarda yapıldığı gibi her zaman evde, okulda, yatarken, dinlenirken her zaman dua edebiliriz içimizden veyahut da sesli olarak. 5. İhlas suresinde Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan bahsedilir. Yanlış, İhlas suresinde Allahu Teala'dan bahsedilir özelliklerinden. 5. maddemizde yanlış.
C. Aşağıda verilen ifadeleri ilgili olduğu kavram ile doğru bir şekilde eşleştiriniz. 5 tane eşleştirmemiz var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan. Allah'ın Celle Celaluhu her şeyi işitmesi anlamına gelir. Bu nedir? Bu semidir. Numarası 5. 1'i 5 ile eşleştiriyorum. 2. Allah'ın her şeyi görmesi anlamına gelir. Bu da nedir? Basardır. Allah her şeyi görür. 2'yi 4 ile eşleştiriyorum. 3. Allah'ın her şeyi bilmesi anlamına gelir. Bu da nedir? Bu ilimdir. Numarası 3. 3'ü 3 ile eşleştiriyorum. 4. Allah'ın her şeye gücü yetmesi anlamına gelir. Bu da kadirdir. Diğer adı da kudrettir. Numarası 2. 4'ü 2 ile eşleştiriyorum. 5. Allah'ın her şeyi yaratması anlamına gelir. Bu da nedir? Tekvin sıfatıdır. Allah-u Teala her şeyi yaratandır. Numarası 1. 5'i de 1 ile eşleştiriyorum. D. İhlas suresinin okunuşunda ve anlamında boş bırakılan yerleri doldurunuz. 15 puan. Besmele'yi unutmayalım. Hemen yazalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahüs samet. Lem yelid ve lem yulet ve lem yekün lehu küfüven ehad. De ki o Allah bir tektir. Allah samettir. Her şey ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Ondan çocuk olmamıştır. Kendisi de doğmamıştır. Hiçbir şey ona denk ve benzer de değildir. Son bölümümüz E ile devam ediyoruz. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. 8 tane çoktan seçmeli sorumuz var. Her biri 5 puan, toplam 40 puan. 1. Yukarıdaki ayetler aşağıdaki sıfatlar ile eşleştirildiğinde hangi sıfat dışarıda kalır? O her şeye hakkıyla gücü yetendir. Bu nedir? Kudrettir, kadirdir diğer ismi. Kudret. Şüphesiz Rabbim duayı işitendir. İşitme sıfatı neydi Allah'ın? Semiydi. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Allah'ın her şeyi bilmesi neydi? İlimdi. O Rahmandır, Rahim'dir. Rahman ve Rahim de Allah'ın merhamet etmesiydi. Rahman herkese, Rahim ahirette sade inananlaraydı. A. Semi var. B. Tekvin yaratma sıfatı şu anlık yok. C. İlim var. D. Kudret de var. Hangisi yok? Tekvin yani yaratma sıfatı yok. Birinci sorunun cevabı B şıkkı.
2. Aşağıdaki peygamber çiftlerinden hangisi Kabe'yi inşa etmiştir? A. Hazreti İbrahim, Hazreti İsa. Hazreti İbrahim doğru ama Hazreti İsa değil. B. Hazreti İbrahim, Hazreti Musa. Hazreti Musa değil. C. Hazreti İbrahim, Hazreti İshak. Hazreti İbrahim doğru. Diğer bir oğlu ismi İshak'tır ama İshak'la birlikte inşa etmemiştir. D. Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail. Evet, Hazreti İbrahim oğlu Hazreti İsmail ile Kabe'yi inşa etmişlerdir. İkinci sorunun cevabı D şıkkı. 3. Yukarıdaki cümlenin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Bismillahirrahmanirrahim. Her işe besmele ile başla. Hayır, her işe besmele ile başlamalıyız ama yukarıdaki cümlenin anlamı bu değil. B. Allah'ın güzel isimleri. Hayır. C. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım demek. Evet. D. Bismillah ile her kapı açılır. Doğru ama anlamı o değil. Üçüncü sorunun cevabı C şıkkı. 4. Yukarıda verilen ifadelere göre aşağıdaki sonuçlardan hangisini söyleyebiliriz? Yağmur ve karın oluşumu, güneş ve ayın hareketi, gece ve gündüzün birbirini izlemesi. Burada bir ölçü, uyum, düzenden bahsediliyor bence. A. Evrende bir ölçü, düzen ve uyum vardır. Evet, gece gündüzün birbirini takip etmesi, bir günün 24 saat olması hiç değişmez. Bunlarda bir ölçü, düzen, uyum vardır. B. Bütün bunlar tesadüfen oluşmuştur. Yanlış. Bu olaylar tabiatta kendiliğinden olur. Hayır. İnsanların maddi imkanları olur. Hiç de değil. Dördüncü sorunun cevabı A şıkkı. 5. Allah her zaman bizimledir diyen birisi aşağıdakilerden hangisi yapması doğru olmaz? A. Her zaman Allah'a dua eder. Evet, Allah bizimledir diyen biri her zaman Allah ile iletişim halindedir. B. Allah'ın isteklerini yerine getirir. Evet. C. Her işine Allah'ın adıyla başlar. Evet, besmele çeker. D. Yalnız kaldığı zaman kötülük yapar. Hayır, yalnız kaldığı zaman da kötülük yapmaz. Allah her zaman bizimledir diyor çünkü. Beşinci sorunun cevabı D şıkkı. 6. Dua ederken en çok dikkat etmemiz gereken şey aşağıdakilerden hangisidir? A. Yüksek sesle dua etmek. Hayır, sessiz de edebiliriz. Bu dikkat etmemiz gereken şeylerden biri değildir. B. Samimi olmak, içten gelerek dua etmek. Evet, duada asıl dikkat etmemiz gereken ister sesli, ister sessiz samimi olmaktır. Allah'a içimizden gelerek samimi bir şekilde dua etmektir. C. Ayağa kalkmak. Hayır, ister ayağa kalk, ister otur dua et. D. Kısık sesle dua etmek, ister sesli ister sessiz edebilirsin. Dikkat etmemiz gereken B şıkkıdır. Altıncı sorunun cevabı B. 7. Güneş ve ayı inceleyerek ve bir takım gözlemlerde bulunarak Allah'ın varlığına ulaşan peygamber aşağıdakilerden hangisidir? Daha kendisi çocuk yaştayken bile evreni inceleyerek, yani gökyüzünü inceleyerek, çevresini inceleyerek Allah'ı bulmuştu. Bu hangisiydi? A. Hazreti Nuh Aleyhisselam, hayır. B. Hazreti Yusuf Aleyhisselam, hayır.
C. Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Evet, babası put yapıcısı olmasına rağmen Azer'di babasının ismi. Ona inanmamıştır, putlara inanmamıştır. Kendisi çevreyi gözlemleyerek Allah'a ulaşmıştır. D. Eyüp Aleyhisselam da değil. 7. sorunun cevabı C şıkkı. 8. Aşağıdaki ayetlerden hangisinde Allah'ın Rahim ismine vurgu yapılmıştır? Rahim neydi? Allah'ın müminleri affetmesiydi, onlara merhamet etmesiydi. A. Allah göklerde ve yerdeki her şeyi bilir. İlim sıfatı ile ilgili. B. Allah'tan bağışlanma dile. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok merhametlidir. Evet, bakın Rahim neydi? Allah'ın merhamet etmesiydi, bağışlamasıydı. C. Allah yaptıklarınızı hakkıyla görendir. Basar ismi, sıfatının anlamı. D. Sizin ilahınız bir tek ilahtır. Ondan başka ilah yoktur. Bu da tevhid inancı, Allah'ın tek olması. 8. sorunun cevabı B şıkkı. 5. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 1. dönem 1. sınav çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.